altı yüz bin engelli annesine erken emeklilik yolu açıldı. Çalışan engelli anneler için eğer yıpranma indirimi de varsa o da yaş haddinden düşülecek.
altı yüz bin engelli annesine erken emeklilik yolu açıldı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın evde bakım hizmeti verdiği engelli çocuk sayısı yüz on bine yaklaşırken bu kapsamdaki annelere emeklilik konusunda da danışmanlık hizmeti veriliyor. Bakıma muhtaç engelli çocuğu bulunan evlatlık edinen anneler için memur, işçi, esnaf ayrımı da yapılmıyor. Hiçbir işte çalışmadığı halde isteğe bağlı sigorta yaptıranlar da bu haktan yararlanarak emekli olabilecek. Yeni sisteme göre prim ödeme gün sayılarına dörtte bir oranında ilave edilirken on yıl çalışması olanlar on iki buçuk yıl çalışmış sayılacak. Yıpranmaya tabi işte çalışan annelere ayrıca fiili hizmet süresi zammı hakkı bulunuyorsa ilave edilecek ek süresi ayrı ayrı hesaplanarak eklenecek. Söz konusu annelerin prim gün sayısına ilave edilen sürenin tamamı yaş haddinden indirilerek süre sınırlaması uygulanmayacak. Engelliler Destek Programı kapsamında kırk ilde iki yüz altmış beş projeye kaynak aktarılarak bir buçuk milyon kişiye doğrudan ulaşıldı. Kamu ve özel sektörde engelli çalıştırma zorunluluğu kapsamında yüz altmış altı bin kişiye de iş kapısı açıldı.